Anlamıyorum ki başlayıp başlamadığını.
Bas. Bastım.
Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün ev turu videosu çekeceğim. Bu benden çok istenen bir videoydu. Umarım seversiniz. Şu an benim odamdayız. Hadi gelin başlayalım. Kapıdan içeri girdiğimizde bizi şöyle geniş bir hol karşılıyor. Hemen mutfağa, salona ve koridora açılan bir holümüz var. Kapının solunda şöyle bir kıyafet asmak için askılık bulunuyor. Sonrasında salona giriyoruz zaten. Şöyle vitrinler. Şöyle bir gördüğünüz gibi ev oldukça düzenli ve sade döşenmiş. Annemin zevki. Annem sadelikten hoşlanan bir insan. Bu koltuklar merak edenler için Ikea'dan. Yazın bu büyük klima bile o kadar az geliyor ki. Antalya cehennem olduğu için yazları. Şurada şöyle 3 tane kokulu mumlarımız var. Bunlar Ikea'dan. Ben de annem de mumları çok seviyoruz. Şöyle bir masa sandalye takımı var. Yeşil renk aslında evin diğer odalarında da hakim. Göreceksiniz biraz. Çiçekleri seviyoruz. Çok çok seviyoruz. Şöyle bir gaz lambası var. Antika bir gaz lambası bu. Burada televizyonumuz. Şurada bir duvar saatimiz var. Biz fillerin getirdiği şansa inandığımız için böyle evde fil figürlü objeler bulundurmayı seviyoruz. Vitrin eskitilmiş ve boyanmış bir vitrin. Çok güzel, bunu çok seviyorum. Şu da aslında bir puzzle. Puzzle'ı sonra böyle tablo haline getirmişti annem. Bu da başka bir puzzle. Bir ara puzzle yapmaya takmıştık. Bunlar çok güzel olduğu için annem bunları tablo yaptırmak istemişti. Avizelerimiz böyle taşlı 2 tane. En sevdiğim şey kışın gerçekten burada böyle oturup televizyon keyfi yapmak.
Salon turumuz bu kadar. Buradan şimdi dış kapıyı görüyorsunuz. Koridor. Sola doğru devam ettiğimizde mutfak çıkıyor karşımıza. Şurada bir buzdolabı. Burada da yine bir puzzle var, şekerli. Şu da başka bir puzzle. Dediğim gibi bir ara puzzle'a fena takmıştık. Gördüğünüz gibi annem aşırı düzenli olduğu için böyle tezgahın üstünde hiçbir şey olmasını sevmiyor. Ben biraz daha dağınığımdır ona göre. Çiçeklerimiz. Burada da bir tane duvar saatimiz var. Şurada patates soğanlık oluyor galiba bunların adı. Patates ve soğanlığımız var. Buradan böyle bir pencere açılıyor salona. Bunlar bizim fotoğraflarımız. Şu şekilde kapıdan girişten de böyle görebilirsiniz yine mutfağı. Şunlar da mutfakta kullandığımız perdelerimiz. Bunun adına ne diyorlar bilmiyorum tam olarak. Genelde burada kahvaltı, akşam yemeklerini burada yiyoruz. Burada da dolap var fazlaca. Şurada bir mikrodalga. Bu da mutfağın avizesi. Şimdi koridora doğru devam ediyorum. Bu koridordaki avize. Burada da böyle nazar değmesin diye tabii ki nazar boncuğumuz var, nallı. Ve Alikom'la ev turuna devam ediyoruz. Burası koridor gördüğünüz gibi. Sol tarafta oturma odası var. Sağ tarafta banyo var. Şimdi de oralara bakacağız. Ruju unuttum. <laughs> Aşkım çok komik oldu. Biraz önce kaza yaşadık. Dudağımdaki ruju unutup Aliş'i öptüm. Şuna bakar mısınız? Yine mumlar. <laughs> Evin her köşesinde mumlar çılgın gibi. Burası da oturma odamız arkadaşlar. Şöyle bir berjerimiz var burada. Şurada televizyonumuz var.
Bu tabloları annem yaptı. Bunlar el yapımı. Şurada klimamız var ve burada da tek kişilik bir tane berjerimiz var. Bunlar takım gördüğünüz gibi. Koltuğu çok seviyorum. Neden? Çünkü çok rahat. Şurada da yine mutfağa açılan bir penceremiz var. Kadife olması çok hoşuma gidiyor. Kadife koltuk çok severim ben. Bu da Ikea'dan aldığımız sehpa. Acayip işe yarıyor. O kadar pratik, yer kaplamayan bir sehpa ki. Yani almayı düşünenlere çok çok öneriyorum. Böyle. Ve buradan da şöyle gördüğünüz gibi bir balkon kapısı var. Buradan da balkona çıkıyoruz. Ve anneciğim de burada oturuyormuş. Burası aslında böyle kış bahçesi gibi bir yer oldu arkadaşlar. Biz bu balkonu böyle kapattırdık. Şöyle bir masamız, iki tane sandalyemiz, bir tane taburemiz var. Çünkü balkon küçük, ya büyük gibi görünen küçük balkonlardan değil mi anne?
Evet.
Belki Reels videolarımdan hatırlıyorsunuzdur bu köşeyi zaten. Burası böyle çiçeklik köşesi mi denir anne? Ne denir buraya?
Çiçek bahçem orası benim.
Çiçek bahçesi. Burada da böyle dekorasyon ürünler var. Şöyle çiçekler. Şu şeyleri sen yaptın değil mi anne? Şu makromeden örgüleri.
Evet.
Şu ucundaki boncuğu. Bunları hep annem yaptı kendisi.
Şunları da ben.
Şu meleklerin ucundaki şu yıldızı da annem yaptı mesela. Ve bunu da annem yaptı. Makrome ile örerek yaptı. Şu an sıcaktan <laughs> bunaldığı için kaçtı. Camla kapalı olduğu için burası bayağı bir sıcak oluyor. Fakat işte mesela bir 15 gün sonra falan burası muazzam güzel olacak arkadaşlar. Çünkü havalar soğuduğunda buraya güneş vurduğu için balkon sıcak oluyor. O yüzden burada çok rahat oturabiliyoruz. Kahvaltı, akşam yemekleri yiyebiliyoruz. Hele de kışın yağmur yağdığında biz burada oturuyoruz. O kadar keyifli oluyor ki üşümüyoruz çünkü camdan soğuk girmediği için. Tam bir kış bahçesi oldu diyebilirim burası için. Tabii burayı yapmak, böyle yapmak da annemin fikriydi. Şimdi çıkıyoruz. Burası yatak odası. Ve bu banyoyu da Reels'larımdan eminim ki hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle giriyoruz. Burada böyle tablolarımız var. Şöyle iki tane. Bunlar bu sene çok meşhur biliyorsunuz. Şu süslerimiz Ikea'dan. Şunlar şöyle.
Ve şu havluluğu da annem ördü. Bu bayağı güzel bir şey. Gördüğünüz gibi annem feci yetenekli. Şu çiçekler de Ikea'dan. Bunları ben çok beğenmiştim. Ikea'dan almışlar. Banyomuz da böyle minik ama kullanışlı, yeterli bir banyo. Gördüğünüz gibi oldukça sade. Buradan da balkona çıkış var. Burada da bir televizyonumuz var. Oldukça sade. Pastel. Şöyle mumlarımız. Bunların içi boş kalmış. Hemen bir fotoğraf çıkartmak lazım. Şu bambumuz. Burada da yine böyle bir duvar saati var. Bu arada arkadaşlar ben saat sesinde asla uyuyamam. Böyle takılır kalır kulağım ona ve hangi odada yatıyorsam o odadan saati çıkartırım ya da pilini çıkartırım saatin. Şöyle bir sürgülü dolap var. Böyle bir avize var ve şurada da gene tabii ki klimamız var. <laughs> Çünkü yazın neredeyse 4 ay klimamız açık kaldığı için klima her odada şart bizde. Ve geldik benim odama. Burası da benim odam. Şöyle odadan giriyoruz. Biliyorsunuz bunlar Ikea'nın meşhur yatakları. Ben bir ara çok istiyordum ve bu yatakları çok seviyorum. Şöyle bir tane avokadolu yastığım var. Şöyle mumlu bir çiçek. Şöyle 3 kapaklı bir tane dolap var. Bu dolap bana yetmiyor arkadaşlar tabii ki de. Bu avizeyi daha önce göstermiştim. Köşede şöyle tatlı süsler var. Tabii ki klima var. Bu süsleri de nereden aldığımı daha önce sizinle paylaşmıştım Instagram hesabımda. Böyle sade, gayet ferah bir oda. Bence evde ferahlık çok önemli. Burası da benim odam. Aa, annem de kahveleri hazırlıyor vallahi. Oh. Biz kahveyi bu şekilde seviyoruz değil mi anne? Böyle cezvede uzun uzun pişerek seviyoruz. Şimdi Türk kahvelerimizi de içeceğiz. Anne sen de çok şıksın gerçekten.
Mersi canım.
Şimdi bir kahve molası veriyoruz. Ondan sonra ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben şimdi kahve içmeye başlıyorum. Bu video benden çok istenen bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.